Bu yıl 7.si renkli görüntülere sahne olan Alaçatı Ot Festivali'nden görüntüler geliyor ekranlarınıza.
Havaların güzel gitmesine fırsat bilen yaklaşık 50 bin kişi Alaçatı Ot Festivali'ne akın etti. Otobanın Alaçatı girişinde uzun araç kuyruğu kilometrelerce uzadı. CHP'li Çeşme Belediye Başkanı Muhittin Dalgıç'ın deyimiyle ülkenin gergin havasından bunalan insanlar Alaçatı Ot Festivali'ne gelerek nefes aldı.
Evet, yedincisini Ot Festivalimizin tamamladık. Çok coşkulu bir şekilde gerçekten katkı konan herkese, tüm belediye çalışanlarına, bütün Çeşme'de yaşayanlarına çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir şekilde 4 gün dolu dolu bir program içerisinde geçti. Her gün ayrı ayrı etkinlikleriyle, eğlencesiyle gelen konuklarım inanıyorum ki mutlu dönmüşlerdir. Ve başta da söylediğim gibi çok gülmeye, tebessüm etmeye ihtiyaç duyduğumuz bu günlerde buraya konuk olmuş bütün vatandaşlarımız inanıyorum ki mutlu ayrıldılar.
Festivalin son gününde amfitiyatroda en çok ot toplama ve en güzel ot yemeği yarışmaları düzenlendi.
Şu anda ne yiyorlar? Sakızlı tarhana çorbası. Sakızlı tarhana çorbası. Affedersin, toparlıyorum durumu. Sakızlı tarhana çorbası gelmiş. Masada kaplara konuluyor. İçine yağda kızarmış ekmek parçaları atılıyor. Bir de yanında bunun için özel pişirilmiş küçücük pideler var. Keşke gösterebilseydim. Benim çektiğim çileyi biraz da siz çekerdiniz. Bakayım, güzel mi?
En çok ot toplama branşında 6 kişi yarışırken Eşenur Kurnaz birinci, Nuran Erden ikinci ve Yaren İnce üçüncü oldu. Yemek yarışmasında çengel dikeniyle Recep Subaşı, güveçte otlu türlüyle Seyna Çevik birinciliği paylaştı. Kınalı pideyle Elif Ok ikinciliği elde ederken üçüncülükse Radika tatlısıyla İsabet Barutçuoğlu'nun oldu. Yarışmada dereceye girenler tam, yarım ve çeyrek cumhuriyet altınıyla ödüllendirildi.
10 Nisan Polis Günü İzmir Cumhuriyet Meydanı'ndaki törenlerle kutlandı. Doğu